Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çatıya çıkıyordum. Bakın damda ne gördüm. Maşallah sana. Arkadaşlar bir tane kaçak. Çok güzel rengi var. Ben nasıl çıkacağım şimdi buraya? Bu benden korkacak. Arkadaşlar kuşlar da salmada açık. Yavaş yavaş yukarı çıkmaya çalışacağım. Umarım kalkmaz. Kalkarsa daha indiremem çünkü koş, kümesi aç, kuşları çıkar derken. Heh, şöyle ufak ufak bir gitse. Sakin, sakin yavrum. Hadi. Daha yavru kızması benim kuşları görüyor. Umarım aşağıya atlayacak. Ya ani hareket yapmak istemiyorum. Yaparsam kuş kalkacak. Hadi. Hadi çocuğum biraz daha ilerle. Biraz daha yürü. Ben rahatlayayım. Hadi. Hah şöyle. Ama kalkma, tamam mı? Kalkarsan kaçarsın çünkü. Ay. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar. Ay şimdi kuşları göremez hale geldi. Kötü oldu. Şu yukarıya zıplar mı acaba? Bak dışarı bakıyor şu anda. Arkadaşlar ben kalkıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Yoksa bu kuş gidecek. Şöyle çaktırmadan kalkayım. Heh. Şöyle ufak ufak geri geleyim. Şimdi şöyle bir duvar dibinden. Ya keşke kuşlarım dışarıda kalsaymış ya. Vallahi sakin sakin gidiyorum ama. Umarım ürküp kalkmaz. Karnı açsa ne ala. Heh. Şöyle bir geçtim beni. Heh, bir kurtuldum kuştan. Hemen kuşlarımı açayım ben. Gel. Gel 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 çabuk gel. Gel çabuk gel. Gel. Hadi hepiniz hepiniz hepiniz. Doğru şuraya. Ha? Arkadaşlar inşallah kuş kalkmaz. Benim kuşları görsün. İnecek ama şu anda körde kaldı ya.
Hadi bebeğim biraz bize bak. Hah, gördü kuşları. Hadi gel. Arkadaşlar kafayı şöyle ufaktan çıkardı baktı. Benim kuşları gördü. Bakın şurada. Şimdi inecek ya. Hadi bebeğim. Hah, gel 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 gel. Gel gel. Daha yavru kızması. Oo, karnı da aç. Süper ya. Gel. Dişi gibi ama renk çok güzel arkadaşlar. Daha yavru kızması dediğim gibi. Ulan bayağıdır kuş yakalayamıyordum ha. İyi oldu arkadaşlar. Gel. Benden ürkmüyor da şöyle kümese doğru gelmiyor. Ben şöyle yavaştan geçeyim şöyle. Arkadaşlar kuş çok güzel ya. Rengine bayıldım. Buna ne diyorsunuz bilmiyorum. Sıçan tüyü mü şimdi bu? Konyalıların kuş ismi farklı oluyor. Bu miskinin bir tonu arkadaşlar. Bizde böyle. Yani İstanbul'da buna miskinin bir türü derler. Ben direkt kümese sokacağım bunu. Zaten susamıştır. Hadi bakalım. Kümese. Şöyle geçeyim de. Bakın arkadaşlar ne kadar yabancı. Tellere bakıyor. Şöyle ufaktan bir. Ha. Gir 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 gir. Hadi git su iç hadi. Hadi bir tanem. Ha, aferin sana. Evet. Arkadaşlar kuşu yakaladık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok değişik bir rengi var. Şöyle netleştirelim. Evet. Çok değişik bir rengi var. Dişi. Büyük ihtimalle dişi. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Ben taklacılardan kurtulayım istiyorum. Gene geldi bir tane taklacı. Ay. Şöyle bir yakalayalım da bakalım. Sen neymişsin be abi? Gel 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 gel. Arkadaşlar şöyle elimle düzgünce tutayım. Evet arkadaşlar. Kuşumuz bu. Net mi acaba bilmiyorum ki. Şöyle bir heh. Dur sakin sakin sakin. Çok güzel bir dişiye benziyor. Rengi efsane.
Bu kuşa ne diyorlar arkadaşlar? Bunun ismi ne? Yorumlara yazın. Ben de öğreneyim. Güzel bir dişi. Ben bunu karantinaya atacağım. Daha yavru kızması belli ki. Gözleri kıpkırmızı bunun ya. Allah Allah. Ben bunu dediğim gibi karantinaya atacağım. Biraz gözlemleyeceğim. Bir hastalık, bir sıkıntı yoksa kümese katarım. Zaten varsa karantinada belli olur. Tüyleri daha yeni yeni çıkıyor arkadaşlar. Tüye girmiş hayvan. Yavruluktan yeni çıkmış daha doğrusu. Öyle söyleyeyim size. Vallahi hoş bir güvercin. Ben sevdim. Maşallah sana. Nasıl yapsak ki şimdi bunu ya? Nereye koysak? Böyle bir daha kümese salayım ben bunu, bir göreyim. Bakayım bir yerinde bir eksiği, noksanı var mı? Oo, ayak da açıyor. Aferin sana. Maşallah. Güzel bir dişi arkadaşlar. Dar paça. Ayaklarına bak, ayaklarına. Kuşun renk ismini bilen varsa yorumlara yazsın. Şöyle bir yan dön bakayım, yan. Yan dön de görsünler seni. Çok güzel, çok böyle uzun kafalı bir kuş arkadaşlar. Vallahi fiziğini ben sevdim. Fiziğini beğendim. Şöyle maşallah. Ya bir kendini göster ya. Bir kendini göster. Eşek sıpası senin. Ha? Atla bakayım rafı. Oo, kanat sesi de var arkadaşlar. Maşallah. Oradan çık, orada yavru var. Çık oradan. Şöyle koyalım ya biz elimizle. Hah. Maşallah sana. Ayakları çok uzun bunun ya. Neyse. Kuşu yakaladık. Ben birazdan bunu karantinaya alacağım arkadaşlar dediğim gibi. Benim kuşlarımda bir sıkıntı var mı? Yok, Allah'a şükürler olsun. Hepsi yerli yerinde. Nasıl yapacağız şimdi? Bunları da sokmak lazım içeriye. Uuu, bütün yavrular dışarıda kalmış. Şu karabaş yeni çıkardığım arkadaşlar. Kanatları açık artık. Uçurmadım ama bir yere gitmiyor. Şu yavrum artık ayaklandı, kanatlandı. Şu zaten birkaç tur attı. Olacak olacak. Aa bak, hakikaten bütün yavrular burada arkadaşlar. Şu da yavruya kusan yavru. Şöyle göstereyim.
Hepsi girmiş, bunlar kalmış. Oo, sakin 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 gel. Gel. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Şu kuşu da hemen karantinaya alacağım. Yavrularımı da içeri sokayım. Kümesi kapatacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.